Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İyi seyirler diliyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi uzun bir süredir bahsediyordum zaten yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum diye, farklı bir fikir arıyorum falan diye. Çok basit bir fikir geldi aklıma. Daha önce denemedim bunu, o yüzden denemek istiyorum. Garanti Kuzeyit olacağım zaten, ben atlı çok sevdiğim için. O bir garanti. Fikir olarak çok basit bir fikrim var aslında. Böyle esir aldığımız kim olursa olsun hiç fark etmez. Kelleyi vuracağız. Hani artık şeye bakmayacağız. Ananı sikim, bu neymiş lan? Şöyle bas bunları ya. Bunları basınca çok güzel oluyor. Her karaktere yapıyorum ben bunu, biliyor musunuz? Abi yüzünle ben hiç görmüyoruz ki zaten bir süre sonra da burnun güzel olsun ya. Şöyle ortalayınca hepsini galiba güzel bir burun oluyor. Gayet hoş. <laughs> Ben ikna oldum. Ağzın falan da yerinde gibi. Sana bir saç maç yapacağız şimdi. Bayağı merhametsiz bir kişiye oynayacağız anlayacağınız. Ee, zorluğa falan bakacağım şimdi. Daha bunu bir bitirelim. Bu arada aynen. Teşekkür ederim. Çok çekiyor da Drogo'yu yaptık aynısını. Kalda vardı bizim. O yüzden yok. Bu farklı olsun. Şu güzel aslında, uzun saç. Mantıklı. Bıyık mı denesem lan bir sefer? Hiç bıyıklı bir karakterim olmadı. Hep sakal yaptım. Bu adam acımasız duruyor mu acaba? Bir şey eksik suratında sanki. Giyin bakayım bir de. Yakışıklı oldu lan bence. Bir makyaj yapalım sana. Böyle bir nedeni olsun, hani insanların neden kafasını kesiyor. Ya neden aslında basit. Anamızı babamızı öldürmüşler deriz. Çünkü zaten oyuna şu an sefer modunda başladığım için anamız babamız yok. Ama bir gözümüzde bizim de indirsinler. Bizim aile de şey çıkmış. Bunlar ölü mesela, annemiz, babam, annem ölmüş. Babama çekmişim bu arada. Suratımı annemden, saçımın rengini falan babamdan almışım. Şimdi en önemli kısım. Şaman. Mühendislik istemiyorum. Gönderli silah fırlatmak. Gönderli silah için düşünebilirim. Binicilik artı gönderli silah zaten. Ben bir Noyan'ın soyundan olayım ki asker olup öldürülme mantığı olsun. Ve biz şu an Kuzeyitiz ya mesela, ille de Kuzeyit'in tarafına geçeceğim veyahut da şunun tarafına geçeceğim diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim artık. Biraz para bu işlerde. Biraz da kim hoşumuza giderse. Ama çoğunluklu olarak amaç kendi krallığımızı kurmak. Onu söyleyeyim. Yani bir krallığın içine girip sadece gelişmeye çalışacağız. Geliştikten sonra çıkacağız. Hiçbir krallığa sadık kalmayı düşünmüyorum oyun sonuna kadar. Çünkü diğer seride Daenerys'e o kadar fazla sadık kaldı ki artık hani bir süre sonra şey oluyor. Çok gereksiz artık o kadar sadık kalmak. Hani o kadar sadık kalmaya gerek yok.
Atletizm, okçuluk olabilir aslında. Kontrol bir dikkatimi çekti benim bu. Mühendislik, ticaret, cazibe, liderlik de olur da onu sonda alırız. Gerçi sonda alamayacağız onu. Neyse ya, ver şey, dur lan, fiziksel gücün değil. Nerede o? Atletizm, okçuluk, tamam. Bu arada bu tamamen modsuz devam edecek bir seri. Çünkü modlarla uğraşmaktan çok sıkıldım. Köyün demircisi mantıklı. Demircilik artı mühendislik, hekimlik ve izcilik, okçuluk ve taktik. Okçuluk artık çok oluyor. Köyün demircisi mantıklı, güçe veriyor çünkü. Fırlatma tekerli, gönderli silah artı tekerli, binicilik artı okçuluk. Dayanıklığı dörde çıkarırım biliyor musunuz aslında? Dayanıklılığı dörde çıkarmak çok mantıklı çünkü demircilikten para kazanacağız yine. Şu kuzeyit olduk diye iğrenç üstü verdiler bize. Şimdi Mert Karcı, sadece bunlara bakmak zorundayım. Mert, Mert, tamam. Bunlardan birini seçebiliriz. Mert olabiliriz ama çıkarcı olmayalım. Şimdi atletizm artı serserilik, gönderli silah, kundaklı yay. Budur ya. Mert olalım. Bu okey. Yine geri zekalıyız. Benim yaptığım her karakter böyle oluyor. Galiba ben de böyle birisiyim. <laughs> O kadar güçlü değilim şimdi, doğruya doğru da. Dayanırım, kontrollüyüm. <laughs> Dayanırım. Kurnaz, yani bunu bir üçe dörde çekerdim. Sosyallik bire düşürürdüm. Zeka ikide iyidir. Zeka ikide iyidir. Oo, abim ne kadar çirkinmiş. Akıncı etkisi. Bu da ilaveten verilen şey. Kontrol. Ulan şunu beşe çeksem mi direkt rahat ederiz. Yolcuların kaçmasını sağladım. Bir tane sosyalliğimiz olsun ya. Liderlik ve cazibe veriyormuş bir de. Şimdi ben karakter ismini falan seçtim. Hatta notlara yazdım deli gibi. Neymiş? Karakter ismi Tharok. Bunun bir anlamı yok. Tar güç falan demek. Ok da sadece böyle şeylerde havalı durduğu için seçtim. Bir tanesinin anlamı var ama. Şimdi Çapulcu'da değil. Artık Sancak Bey'inde oynayacağız. Hiçbir boku değiştirmeyeceğim buradan. Olur da karakterimiz ölürse de şey gider, save gider. Yani devam etmem, hani öyle oğluma kardeşime falan da geçmem. Ne bileyim, çok isterseniz belki geçerim. Bu zaten etkinleştirdi oluyor. Otomatik hiçbir şey yapmama gerek yok artık değil mi? Çok rahatlatıcı şu an. Tamam. Bunu ben dağıtayım şimdilik en azından. İleride yedi tane çocuğumuz olursa salarız onu da. Şimdilik ben dağıtayım.
Brother, it's been three days now.
Brother, ben buraları yetmiş kez izledim.
This looks like an old training field for the Legion.
Oyun altmış senelik oyun, hepiniz de izlemişsinizdir bence.
Are you sure about that? All right, one of our
İlaveten benden de izlemenize gerek yok. Tamamdır. Ha, ben bu olayı unuttum. Takteos'un şeyini. Soyadımız. Soyadımız dediği şey klan ismi. Klan ismi Krudelis. Krudelis Latince'de merhametsiz demek. Çok güzel bir cümle bence. Bana bizim challenge'a uysun diye kafa tasılı bir şey lazım. Mod kuramadığım için onu da kuramadım. Yoksa çok güzel modlar olduğunun farkındayım. Bayrak yapmayla alakalı. Kafatası bir şey yokmuş. Sıçtık arkadaş. Seri gel. <laughs> E şunu mu koysam ya? Çok Viking vari bu da ya. Var mı şey baltası böyle? Ya çok böyle şey duruyor. Boş duruyor bayrak sanki. Renginden dolayı mı öyle hissettiriyor acaba bana? Ya böyle dolduran da var. Gerçi bu da o kadar doldurmadı. Boyutunu büyütsek mesela. Arka plan tabii ki siyah. Siyaha ne gideceğiz? Bu renkler çok kötü ya. Umarım beta'dan sonra renkleri biraz değişir. Siyaha beyaz gidiyor. Hani her seferinde farklı bir şey yapmaya çalışıyorum ama bu cellat baltası olduğu için bunu seçtim bu arada ben de. Bu bildiğimiz savaş baltası. Eee, uç kısmından bir şey çıkmıyor. Bu cellat baltası diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da düzeltirsiniz artık onu. Bir son bir bakacağım. Bir yirmi saniye falan ileri atlayabilirsiniz. Burayı izlemek <laughs> istemiyorsanız haberiniz olsun. <clears throat> Ama son bir bakmam gerekiyor. Hani böyle daha doldurucu bir şey var mı? Bak bu farklı şeylere de benziyor. Bu zaten balta değil bence ya. Şöyle anlamsız bir şey mi seçsek? <laughs> İlle de anlam olmak zorunda mı hani böyle sancakların? Bak her şeyden var. Vallahi böyle bir şey mi yapsam? Şöyle kırmızı da yapsam. Çok, çok garip durdu ama ya. Gözüm alışmadı. O balta da çok klasik. O baltayı seçemeyeceğim ben galiba. Bir şey diyeceğim. Bu olsun. Bunu sevdim. Böyle şey neydi lan buranın krallığın ismi? Aa, Bannerlord'un kendi evreninin ismini unuttum şu an. Westeros diyecektim az önce. Calradia. Böyle Calradia'ya götten gibi oluyor. <laughs> Çok affedersiniz ama bunu yapmam gerekiyordu. Çok eğlendim. Beni ne hale soktunuz ya. Bir tane abi çok küfür ediyorsun yorumu geldi diye. Affedersiniz falan diyorum küfür ettiğim zaman. Ha, şuraya gelecekti mi yeni krallıkta? Yerini ayarlamışlar. Bunu görmemiştim. Uzun bir zamandır bu haritayı görmüyorum ve artık oyunu kasmadan donmadan oynayacağım için de ne kadar mutlu hissediyorum size anlatamam. E tabi bunun bir bedeli de olacak. Şeyde başlattım oyunu çünkü eee, en zor modda başlattım. Onu da gördünüz zaten, oraları herhangi bir şekilde kesmeyi düşünmüyorum. Umarım güzel geçer. Umarım beğenerek izlersiniz. yirmi ikiye tahıl olmaz. Beni müsait bir yerde vuracak insanlar tanıyorum yirmi ikiye tahıl alırsam ben. Normalde Poros'ta her şey çok pahalı oluyordu. Onlar hiç...
Ah, what have we here?
Abim çözüm bulalım. Al. Al. Ben zeki bir karakterim. Ayıya dayı diyeceğim. Bir tık üste çıkayım. Bekleyin. Yalnız bir şey diyeceğim. Şurayı bu kadar az görmek çok garip bir duygu lan. Ne kadar yemekler neyiniz var? yirmi iki oldu. Neyse ver yirmi iki, Allah belanızı versin ya. üç dört gün dayanın madem. Şimdi neye vereceğiz, neye vereceğiz?
Ee, dövüşmemiz gerekiyor açıkçası. Mantıken çiftel vereceğim ya sadece şu an. Arenacı abi. Nerede arena var? Bize arena söyle. Klasik en sevdiğim başlangıçlardan olan arena arena gezelim. Burayı da bence yetmiş kez okumuşsunuzdur. Turnuva Zeonica Danustica. Şey çok hoşuma gitti şu an. İşaretlemedim ya Zeonica nerede, Danustica nerede? Oraya doğru gitmeyeceğim çünkü buranın turnuvaları benim için şu an eziyet olur. Zeonica'da falan şansım yine az ama bir tık da yüksek ya. Millet oynuyor bir şeyde. Ben niye oynayamayayım ki? yetmiş kez öyle de bilirim ama ben ölürüm sonuçta. Ben bundan zevk alacağım inanıyorum. Zaten amacımız da elli veremem askere. Siktirin gidin. elli asker mi olurmuş? Siz salmayacak mısınız beni? Hı. Ee, amacımız da söyledim size. Bak şöyle söyleyeyim şimdi. Kadın erkek hiç fark etmez. Canlı olsunlar öncelikle. Ve, e, soylu olsunlar. Şurada gördüğünüz ne kadar karakter varsa, hangisi denk gelirse hiç fark etmez. Kral olsun, şey olsun. Yani bu yüzden benim düzenli olarak ya krallık değiştirmem gerekiyor ya düşmanlarım aşırı nefret edecek benden. O belirli bir şey zaten. Oyunda hala uzaktan konuşma modu yok değil mi? Yok. Bulup konuşacağız bunlarla da. Tamam, hiç sorun değil. Bunların hepsini, hepsinin kellesini alacağız. Kendimi şey gibi T R T'ye de satacağız diyen adam gibi hissettim az önce. Hepsini indireceğiz. Oyunun, e, normal halini unuttuğum için bazen garip şeyler yapabilirim. O kadar da olur ama. Aa, ödülü falan da seçemiyoruz ama ödül iyi. İlk turnuvamda Garios var. Mükemmel. Ama ben para koymayacağım şimdilik. Parasında değilim işin. Kalkanla oynamam bu arada. İster Bannerlord değil ne zorluğu olursa olsun. Elime kalkan almam. O kadar da değil. Tek atar herhalde şu an. Tabii vurabilirse. Çok vuracak ki. Sen bir git onunla savaşsana. Hayır ananı s- ne kadar hızlı öldürdün. Neyse bir üst tura çıktık. İyi bakalım. elli üç vuruyorsun. İyi dayanıyorum lan aslında. Hiç fena değil sıfır tekelliğe göre. Senin kalkanın kırılacak. Senin kalkanın kırıldığı gün benim miladım olacak. Yeniden doğacağım o gün. İyi bari oyunu çok kolay da oynayıp unutmamışım. Ya onunla alakalı yorumlar gerçekten vardı ve o kadar hak verdim ki hani bundan nasıl zevk alıyorsun diye. Drogo'dayken zevk alıyorum ama burada zorlanmanın zevki apayrı. Gerçekten apayrı. Şu an kaşınıyor böyle içim. Para koysana falan diye ama baştan koymadığımız için ko- arkadaşlar iki kişi bana gelmeyin.
Birinizi hallederim ki sen en halledilmemesi gereken insansın biliyor musun? Sen en sona bırakılacak birisisin benim için şu an. Daha savunmacı oynayacağız. Savunmacı dediysem de kalkanlı değil. O kadar da savunulacak bir şeyleri yok. Senin götü o adama doğru verelim. O gelene kadar senin ne kalkan kırılır ne ben seni öldürebilirim gibi çünkü. Ananı sikeyim, ona yetişemedim. Gayet iyi. Devam. Benim kili çalacak ama. Aha çalamadım. Göt. Uy. Sen bir tık diğerinden iyisin. Bir tık hızlısın sen ondan. Ben onu hissettim. Ama hızlı olduğun için hızlı yiyorsun. Aynen. Taşşak mı? Orospu çocuğu. <laughs> Elimi koluma doladı amına koyayım. Tebrik ederim. Çok güzel öldürdü. Aa elendim. Hayır elenmemişim. Garios'la İmparatorluk Lejyoneri. Her şey taktik koçum. Hadi sen beni bir kez yendin. Finalde seni nasıl yeneceğim bilmiyorum ama yenersem çok güzel olur. Yardım et. Tamam arkadan vur, o da olur. O da uyar. Gayet iyi vurduk şu an. Devam. Bir şey diyeyim mi? Çok iyiyiz. Senle çok iyi bir ekip olduk. Ama senin de kelleni alacağım. Bana bağırma öyle. Gel bakalım. Bunu yenersem zırhını satmayacağım. Zırhını direkt giymeyi düşünüyorum. Yenme ihtimalim ne kadar şu an hiçbir fikrim yok ama. Korkmuyorum değil çünkü çok fake atıyor. Çok adice fake atıyor bir de. Bak bak. Sabırlı oynamam lazım. Tek olay sabır şu an. Ananı sikeyim. İyi vurdu. İyi vurdu ve gözümü korkuttu şu an. İkinci vuruşuna yokum çünkü. Çok fake atıyorsun. Deli manyak fake atıyorsun. Yapma artık. Ya. Neyse ilk turnuva. İlk tur, ilk turnuvamı kazanacağımı düşünmüyordum. İyi bir rakibe yenildiğimi düşünüyorum şu an. Ne iyi ki para koymadık amına koyayım. Neyimiz gelişti? Benim tekerleğe basmam gerekiyor bu arada. Ben normalde tekerli bir şey oynamayı düşünmüyorum ama tekerleğe mecburiyetten basacağım. Ben buradan Danustika'ya kadar kadar Danustika'ya kadar gitmeyeyim. Bir de artık lütfen hızlanmak için dörde basmayayım. Ver şu bir yirmi asker olalım. Şunlar salsın bizi. Rahat rahat gezelim. Şurada falan yok mu ya? Hemen girseydik. Bize böyle Lord Mort olmayan bir şey daha iyi gelirdi. Turnuva. Yukarıya doğru çıkalım bakalım. Kuzeyitlerin turnuvaları da çok rahat al- Kuzeyitlerin değil be, Sturgiyalıların. İsimleri karıştırıyorum daha, halime bak. Bir şey diyeceğim.
Bunları öldüremez miyiz ya?
Yeah? What do you want?
Ya teslim olursun ya ölürsün. Öldürürüz ya.
Under my orders!
Arkadaşlar. Ay özür dilerim, yanlış şey tuşa bastım.
Give 'em hell!
Dalın bakayım. Ben bir tur atıp gelsem daha iyi olur. Koltuklanmış kargoluyor mu bu acaba diyeceğim de benim elimdeki altımdaki at ölü galiba. Alamazsak da ilk şeyimiz. Çekilin bakayım. Gayet iyi soktum. Bu daha mı mantıklı yoksa kılıç mı daha mantıklı şu an emin değilim. Onunu sikeyim. Oğlum taş lan o, manyak mısınız? Taştan niye o kadar yedim ben? Şu an orduma hiçbir yararım yok bu arada. Safi zararım. Çok yavaş atım. O kadar hızlı bir ata alışmışım ki. Oğlum hadi lan. Ulan azıcık daha dayansanız alırdık be. At bir vuruyor. Atla vurmayı düşündüm biliyor musunuz az önce? Yemin ederim atla vurmayı düşündüm. Ya ne diyeyim. Bunların kellesini alamıyoruz ya, ona çok sinirlendim şu an. Yapacak bir şey yok. İlk tutsaklığımızda yaşamış olduk. Zaten arena arıyorduk. Hiç gelirimiz yok, hiç giderimiz yok. Zaten bedavadan saldılar bizi. <laughs> Ki umursayan kimse yok. Abim arena nerede var? Aslında ilk arenadan parayı vurduğumda yanıma bir Ortsia Dunglais. Yanıma bir şey alsam çok iyi olur. Ortsia neredeydi lan? Ha şurada. Dunglais de yukarıda. Dunglais tarafa gideyim ben. Asker var mı? Ver bir dört beş kişi olalım en azından ya. Tamam, demek ki öyle benden beş kişi yüksekler, iki kişi yüksekler deyip dalmamak gerekiyormuş. Biraz daha dikkatli. Ya üste doğru bakıp gitmek istiyorum da para kaybetmek istemiyorum biliyor musunuz? Artık aklım fikrim pa- parada biraz da. Çünkü bunu arttırmamız gerekiyor ve yemeğimiz yokmuş. Mesela dokuz kişi dalmadı bize. Biz alacak mıydık ki onları dalmadılar? Çok epik bir zamanda girdik köye bu arada. Dikkat ettiniz mi ona? Gerçek tahıl bu işte amına koyayım. dokuz.
Her türlü dalacağım bana. Dalmadın. Garip. Niye dalmadın acaba amına koyayım? Kıllandım şimdi bize dalmadığı için.
Hey, what have we here?
Amına koyayım ne oldu da?
There's a
Tamam, ikinci şey geliyor. Ya Mert'im bir de böyle savaşlardan da kaçamam ben.
On my command!
Hiçbirinizin de bir şey yok değil misin? Kalkanı malkanı böyle önde yürüteyim onu falan. Yok. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Sikmişim atını. Yan yana gideceğiz. Gelin.
Attack!
Beni biraz arkadan boostlayın ki ben de yürüyebileyim. Arkadan boostlamadı, adamı arkada bıraktım yanlışlıkla ya. Şurada taş yemezsek mükemmel. Yakına girelim. Böyle daha çok yararımız olur. Ben onu s- <laughs> yararımıza bak amına koyayım. Aa, aldılar lan. Vallahi beklemiyordum biliyor musunuz? Ben dedim hani esir düştük. Efsanevi seyyah kapşonu ver. Yıpranmış bilmem ne falan, bunları da satarız artık. Şunu kitleyelim şimdiden. Vallahi almasını beklemiyordum. Şu an çok mutluyum. Çok belli etmiyor olabilirim ama gerçekten mutluyum şu an. Kervan. Kervanı kurtarırsak sadece ilişkimiz mi artıyor, mal verirler mi bize? Neyse sikerler, bana ne amına koyayım ya. Sanki bana kaldı şu an kervan kurtarmak. İyi bir karakter oynamaktan sıkıldım. Kaladok şu iki dakika Neretsiz ne yapmış bir konuşalım mı seninle?
Stop there, stranger.
Ben Tharok lan, sen kimsin? Senin tipin ne kadar güzelmiş lan öyle. Anlıyorum Kaladokçum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Umarım şeye gelmezsin, Dunglais'e gelmezsin. Benim bildiğim en güçlüleri, en sağlamları Kaladok'tu kral olarak. Bunları da katılabilirim ha. Oyun başlangıcı için. Birilerinin kelleyi almak için saçma olmaz bence. Batanyalı şey olmak. Günlük on altı. Günlük neredeyse para kaybetmiyoruz ama artık para kazanmamız gerekiyor. Güzel bir miğfer varmış. Bir tane lord var. O da benim galiba. Yok, Rodarak. Ben daha lord değilmişim arkadaşlar. O da üst tura çıkamadı. Gerisi taktik o zaman. Ama nasıl taktik ki bu amına koyayım? Korktum biliyor musunuz? Gerçekten korktum ama şunu anladım. Korkunun ecele <laughs> faydası. Korkunun bana bir faydası olmayacak. O yüzden de aldım. Oğlum ben çifterli de çok mu iyiyim? Artık parayı bastık arkadaşlar. Yoksa götümüzü satacağız. Ananı sikeyim. Keşke yemeseydin o oku.
Oha! altmış iki ne amına koyayım? Benim takım arkadaşımı indirirler. Ben bu konularda hiç şanslı birisi değilim, evet. Bu Rodarak mı? Yo, bayağı ottan boktan asker öldük. Çık. Paramız bitti. Mükemmel. İyi ki şeylere saldırmışız. Buradan biraz para geldi bize. Karvansette var mı? Şey. <laughs> Ananı sikeyim, dur. Tamam. Kaçtık kaçtık. Yok yok, git git. Git git. Vallahi iki lord varmış burada da. Ay sokacağım ya. Her yerde de lord var. Bu Rodarak benle mi geziyor amına koyayım? Kimsin sen ya? altmış bir yaşında adamsın. Senin ne işin var böyle turnuvalarda? Üst tura da çıkıyor ya bir de inatla. Oğlum hadi lan, birlikte gidersek hallederiz. Hadi. Gayet iyi, gayet iyi. Hadi. Ya dedim bir tanesi düşer yeşillerden en azından ama üst tura çıktık. Bizim canımız azmış. Ben canımıza hiç dikkat etmedim desem bana inanır mısınız? Çünkü ben hiç bu kadar az canla oynamadım ki bu oyunu. Son yüz yıldır. Okçu var. Tek yerim bir oktan çünkü. Sana artık koşmam gerekiyor. İyi korudun. Bizi eritmezsin herhalde reis. Öl siktir git amına koyayım. Finalde Lord bekliyor ve canım, ben niye canıma bakmadım ki ya? Neyin özgüveniymiş o öyle? Neredesin amına? Çok şey, yaşlısın be en azından. Yaşına göre mi savaşsan? Ne diyorsun? Çok saçma bir vuruş yaptım. Arka arkaya saçma vuruşlar. Saldır artık amına oğlu. Göt. Çok gerildim beni. <laughs> İlk turnuvamızı kazandık arkadaşlar. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bin bunu giyeceğim direkt. Mükemmel. Şunu da sat gitsin. Arkadaşlar ben şunu alayım ya. Şu da dursun tamam da. Para ödedik. Evet saçma. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Eğer niye ona para ödedin? Şu an at alınmaz falan diyorsanız ben aldım arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.